Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. iki bin yirmi beş e, C N R e, Bosporus Yat Fuarı'ndayız. Çok güzel tekneler var. Gelin bakalım neler var. Burada e, Axopar diye bir firma. Hep böyle tasarımlar süper. Şöyle bakabilirsin. Bak şu arkadaki tekneyi de şöyle alabilirsin. Birazcık yakınlaşalım şöyle. Evet. Gayet güzel bir tasarıma sahip. Şöyle kadraja sığdıralım. Yok. Şöyle. Şöyle. Evet. Tamam. Tekneye bakar mısın? Kılıç gibi. Tam bir tasarım harikası. Ya bunlar yeni yeni jenerasyon tekneler. Yani çok çok güzel yani, hiç şey yok. Hepsi birbirine benziyor. Hepsi aynı metrajda gibi. Ee, yani kimisi kapalı kabin, kimisi açık kabin. Öyle bir tasarım yapmışlar. Hatta şu tasarım benim çok hoşuma gidiyor. Ee, sen bu tasarımı görmüş müydün? Yandan açılır şey, çok güzel bunlar. Şimdi senden fazla uzaklaşmamaya çalışıyorum. Mikrofonun bağlantısında kalsın diye. Bu tasarım en güzel tasarım. Yani e, yani denize atlamaya da yarar. Buradan oturmaya, oturup keyif yapmaya da yarar. E, yani tasarımın kötüsü olmaz. Her şey çok harika yani. Gel gezelim bakalım. Bugün fuarın ilk günü. Neler var neler yok. Şimdi artık bu tarz teknelerden birçok firma yapmaya başladı yavaş yavaş. Baş pervanesi. Fuarın ilk günü e, olmasındaki en büyük artı çok aşırı kalabalık olmuyor. İkinci günü yarın biraz kalabalık olabilir. Ama e, olsun, bizim için sorun değil. Biz zaten e, mümkün mertebe tasarım teknelerini tanıtmaya çalışıyoruz. Bakalım bu fuarda cep telefonu fiyatına tekne bulabilecek miyiz? <laughs>
Merkür mesela bizim.
Heh. İşte Ayhan e, Safter Yat'a geldik. Buradaki tekneler de uygun. Yani Ayhan Safter Yat e, olarak e, gayet uygun tekneler yapıyorlar. Zaten üretici firma. E, Ayhan Bey e, bu işte üzerine bayağı iyi çalışıyor. Yani çalışmaya da devam ediyor. Yeni kalıpları falan var. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, bu firmaya gelip yeni kalıpları da görebilirsiniz. Güzel kalıpları var. E, detaylı çekim yapacağız zaten. Şu an Ayhan Bey bayağı yoğun.
Senin gibi elinde tutmuyor.
Kafamıza falan düşmesin. <laughs> Genoa'nın esasında tekneleri falan da çok güzel. E, bu e, ben diyorum ki Genoa'nın teknelerini gelip ayrıca ayrıyetten e, tanıtalım. Her tekne için ayrı bir çekim bence çok güzel olur. Yani baya baya güzel olur. Yani bunu tekneleri yüzeyden yüzeysel geçemeyiz. Bakar mısın, botun üst kısmına böyle bir şey yapmışlar. Ee, bir mini gibi. Ama çok güzel. Hem hafif e, yani hem de görevini tam tamamlıyor. Yük de yapmıyor. Güzel bir şey olmuş.
Bunu artık değiştiriyoruz.
Biz böyle gezelim. Bot deyip geçme. Bot fiyatları da uçmuş gitmiş. Ee, sadece merak edenler için e, fiyat vermek istiyorum. Bu botun fiyatı yirmi dört bin üç yüz yirmi yedi euro. Euro. Yani iyi para. E, yüksek bir ihtimalle de motor hariçtir. Yapacak bir şey yok. Hani her şeyin bir bedeli var. Bakalım neler var.
Şu şey çok güzel. Teknenin önünde aydınlatma oluşu.
Değerli katılımcılarımız ve ziyaretçilerimiz, Türkiye'nin en büyük kara fuarı Bosporus Boat Show'un resmi açılış töreni on dakika sonra birinci holde yer alan etkinlik alanımızda yapılacaktır.
Şu aydınlatma güzel bir şey esasında. dört seksen e, tekneye şöyle bir alan yaratmışlar. Burada bir güneşlenme bölümü yapmışlar. Çok değişik bir şey koymuşlar buraya. Yani ilgilenenler İsmarin'e gelip bakabilirler.
Yunanistan'daki.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, bu videoları biz direkt yayına e, şey yapacağız, e, atacağım. E, arzu ettiğiniz tekne falan olduğu zaman yani alttan yoruma yazın, ona göre çekim yaparız. Hiç olmazsa onu da tanıtmış oluruz. Bu kısımda yot, botlar fa-, e, yoğunlukta. Mercury'nin standı var ileride. Koyarken. İşte bu da bot, değil mi? Yani şöyle bakar mısınız? Bu kaç metre bot? Bu fena bir şey ya. E, iki yüz otuz dokuz bin euro e, botun fiyatı. Ne aldım? Bot aldım. on bir metre. Yani. Değişik. Bot da devrim gibi bir şey yani.
Bak otuz dokuz beş yüze satıyor tamam.
Bunlar e, kıçtan takma motorlar. Suzuki'nin standı.
Tamam gel abi, o araya girme diyor. İstiyorsun oraya girme.
Yalnız gün geçtikçe tasarımlar değişiyor. Tasarımlar çok çok daha güzelleşiyor. Ee, Honda'nın, Anadolu Motor'un getirdiği bir takım tasarım tekneler falan var. Onlar da bayağı gayet güzel.
Bizde böyle ayrı bazı şeyler vardı. Kendi aramızda. O özel hayatını falan vardı.
Teknenin yapısı çok güzel. İç hacim inanılmaz geniş bir iç hacim var. Çok değişik. dört buçuk metre boyunda, bizim Türkiye'deki kalıplarla alakası yok. Baya baya farklı bir tasarıma sahip. Güzel yani şu ön bölüm harika. Yani e, <laughs> gelip bakmaya değer. Merhaba. Fiyat nedir acaba?
Ee, bu hemen söyleyeyim fiyatını.
Motorsuz.
Motorsuz e, satmıyoruz.
Motorsuz satmıyorsunuz. Tamam.
kırk beygir Honda ile e, yedi yüz otuz bin fiyatı var.
kırk, kırk beygir Honda'da.
elli beygirle yedi yüz kırk beş, altmış beygirle de sekiz yüz on sekiz bin fiyatı var.
Evet. kırk beygir motorda yedi yüz otuz bin.
Evet.
Tamam. kırk beygir motorda yedi yüz otuz bin. Ama gayet güzel bir tekne yani. Kullanmaya, yani kullanışlı. Harika bir şey. Teşekkür ederiz. İyi fuarlar.
Kapalıyız. Yılbaşından sonra yok, yazdan sonra yok.
Çok videonu seyrediyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Nasılsınız? İyisiniz?
İyiyim, sağ olun.
<laughs> Nasıl gidiyor?
Sağ olun.
<laughs> Oo, sağ olun.
Samsun'dan geliyorum. Çok videonu seyrediyorum.
Teşekkür ederim. Şimdi bakıyorum cep telefonu fiyatına tekne var mı diye.
Ya hep videoları seyrettik de şimdi mesela ben şeye geldim.
<laughs> Bayağı.
Ee, Hupmarin'e geldim.
Evet, Hapmarin.
Gelmemiş. Kapatmış herhalde.
Melih Bey e, iki bin yirmi beşin e, üretimini tamamladı.
Ben şeye dört doksan beşe geldim açık olanı.
dört doksan beş ama e, Melih Bey buraya bir tane teknesini getirdi.
Getirdi mi?
Getirdi başkasının standında. Yani iyi gezmeniz lazım.
Bulmam lazım.
Tamam, bulmanız lazım.
Tamam. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim, görüşmek üzere. North Star burada e, bot. Hani bottan ağzımız yandı. Bizim bot çürüdü. <laughs> Bir yıl binemedim, çürüdü gitti. yedi yüz otuz bin lira dört buçuk metre sandal. Bence çok pahalı. kırk beygir makineyle.
Bir de şuraya bakalım neler var. Bu. Merhaba. Oh.
Transit gidin ha. Hoş geldiniz.
Ya aa, hani gelmeyecektiniz?
Gelmedik zaten.
Aa, ama tekne burada.
Bir tane getirdik. Yeni gelmedik, geri geldik.
Ha, ha, öyle pis pis ben de hemen miyav miyav diyorum.
Geri geldi.
<laughs> Bak kameramanım nasıl?
on numara. Erdinç abim hoş geldin.
Diyorum ki adam tornacı mı, kalıpçı mı, ne oldu, en sonunda kameraman da yaptım.
Kameraman. Evet. Tamam abi. Şey çok yönlü.
Bir tanesi vardı, dedi ki beni YouTuber yapar mısın? Gel annem dedim, seni YouTuber yapayım. <laughs> Hani YouTuber nasıl olunur yani? Gel dedim ya, yapalım. Gel. Ama gelmedi. <laughs>
Gelir inşallah abi o da.
Gelecek. E, ona go-kart çıkar.
Gelecek. Gelecek, gelecek.
<laughs> Gelecek. <laughs> He, bakayım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdiki yayınıma son veriyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz. Like like diyorum. Görüşmek üzere.